Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben Selim. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün bir kız arkadaşıma evlenme teklif edeceğim. Evet, evlenme teklif edeceğim. Bakalım tepkisi ne olacak, ne yapacak, ne diyecek, küsecek mi? Merak ediyorum. Evet, başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben önceden yazdım nasılsın diye. Evet, şimdi ona bakalım. Bakalım bir sesli mesaj göndermiş, bir onu dinleyelim. Merhaba, nasılsın, ben de iyiyim falan demiş. Hemen yazalım bakalım. Neredesin yazdık. Bari çabuk cevap verse de beklemesek. Ben bu arkadaşımla geçen yaz tanışmıştım. Aynı bu aylarda. Burada Kazakistanlı. Burada bayağı böyle takıldık, eğlendik falan filan. Yani güzeldi. Basket falan oynuyorduk. Evet, eve gidiyormuş sen diyor. Ne yazalım? Oturuyorum. Seni özledim. Seni özledim yazdık. Ne zaman geleceksin Türkiye? Bakalım ne zaman gelecek. Gerçi gelemiyor. 2 yıl gelemiyor Türkiye'ye. Cezası var. Hadi yaz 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 yaz. Vay, ben de hadi basket maçı yapalım. <laughs> Bilmiyormuş ama istiyormuş. Yani keşke, ben de istiyorum gelsin. Gerçekten kendisini de çok seviyorum da. Bakalım. Evet, başlıyorum şimdi artık böyle bir duygusallığa girelim falan filan. Seni seviyorum falan filan yapacağım, bakalım şimdi ne olacak. Belki 1-2 yıl sonra, dediğim gibi cezası var, zaten gelemez. Evet, yazıyorum.
Söyledim gitti. Ben senden hoşlanıyorum. Bakalım ne diyecek. Yani hiç öyle bir şeyimiz olmadı tabii. Hani bayağı yani 4-5 ay beraber takıldık böyle. Hani hiç böyle bir şey söylemedim. Allah yazıyor. <laughs> Şu an ben de çok utanıyorum ama bunu izliyordur şu an yani. İzleyecektir muhakkak. Şaka olduğunu söyleyeceğim. <laughs> Ama bu prank olursa döverim diyor. Aa, anladı mı ki yoksa? Hayır. Anladı gibi ama yok, söylemeyeceğim prank olduğunu. <laughs> Allah'ım anlamaması lazım ya. Tüh. Neyse. Bakalım ne verecek ne verecek. Hoşlanıyorum. Sen çok söylemek istedim. Gönderdim. Valla bayağı heyecan yaptım şu an. Bakalım. Ne o, internet mi gitti? Ha, dur. Gördü. Evet, hadi hadi yaz yaz. Vallahi diyor. Sen yazalım bakalım ne diyecek. Of. Yaz hadi yaz hadi yaz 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 yaz. Yazıyorum artık. Of. Yazdım arkadaşlar, evet bakalım şimdi ne diyecek, çok merak ediyorum. Zaten az böyle anlar gibi oldu da bakalım ya. <laughs> Hadi yaz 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 yaz. Evet gördü. Gördü. Bakalım ne cevap verecek. Yazıyor. <laughs> Yok ya diyor. Dur neden diyeyim.
Dur şu ona bir tane de fotoğraf göndereyim şöyle de bari şaka olduğunu anlasın. Ciddiye dalmasın yani. Gerçekten sevdiğim bir arkadaşım. Bayağı vakit geçirdik kendisiyle. Yanlış anlayıp küsmesini de istemem de yani yanlış anlaşacak da bir durum yok aslında yani. Yazayım. <laughs> Şöyle hemen açalım kamerayı. Şöyle. Bunu da birazdan gönderirim. Yazıyor bakalım. Yaz hadi yaz gönder. Ne yazıyor maşallah, roman yazıyor. İlanı aşk mı ediyor acaba, ne yapıyor? Hadi hadi hadi. Ben sana arkadaş <laughs> sevgi bla bla söyleme bana, nefret ediyorum falan filan. Tamam mı yazmış? Ne yazayım? Ya şimdi ne yazsam ki ya? Gerçekten çok iyi arkadaşım ya, gel onu. Çok iyi bir kızdır. Neyse tamam yazayım ya. Kanki. Tamam. Yazalım, bir üzgün surat gönderelim şöyle. Nerede bu üzgün surat? Nerede, nerede, nerede? Gönder. <laughs> Evet artık fotoğrafı da gönderme zamanı geldi bence yani. Gönderelim biz. Gönderdim gitti. Evet fotoğrafımız da gitsin bak. Fotoğrafımız da gitti evet. Bakalım ne diyecek şimdi.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.